Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dying Light The Following'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde ne yapmıştık lan? Bir görev yapmıştık ve o görevi başarıyla tamamlamıştık ama hangi görevi yapmıştık abi? Hangisini yaptık unuttum gitti. Şimdi görevlerimize bakalım neler var. Oğlum bu canavar ölümsüz diyor. Nasıl bir canavar lan bu? Çok zor diyor arkadaşlar. İşkillendim şimdi. Bu neymiş? Ha, yarış şeyleriyle ilgili. Pompa istasyonu bilmem. Bak bu da 10.000 veriyor ama bu orta diyor. Bu arada biz şuradan göstereyim. Aşamamız şu an mürit durumunda arkadaşlar. Bütün aşamaları tamamladık. Mürit durumundayız. Yani havari ödülümüzü de alabiliyoruz ama giymeyeceğim. Seçilen aşama bilmem. Çünkü üstümüzde zaten Türk bayrağı falan var. Gerek yok havariye. Önce şu Yasir'le bir konuşalım.
Yasir, what's wrong? What's going on?
We don't have a clue. Everything seemed all right, and suddenly people started feeling sick. I hope you know something about it.
Allah Allah, niye hastalanmışlar?
I don't, but I'll see if I can figure out what's going on.
Hangi insanlardan bahsediyor lan? Kimler hastalanmış? Yasir'le konuş. Bir de şununla konuşayım ya. Bu ne ayakmış ya?
Oh, so you're one of the Faceless.
Ha, anayla konuşacağız.
Can you speak to the mother?
Anayla işte. Anayla konuşmamızın tek yolu bu.
You think she would speak with a stranger? No. But you are on the right path if you wish to join our ranks. Be patient.
Aha.
What's your name?
Çehresizlere katılıyoruz arkadaşlar.
Kyle Crane.
You have a long road ahead of you, Kyle Crane.
Uzun bir yol var diyor.
Do not stray from it.
Yolundan şaşma. Umarım mücadelende bu sana yardımcı olur.
And may this help you in your struggle.
Oha!
That's all we have to say to you for now.
Uuu, arbalet verdi. Abi Skyrim'deki şey gibi lan. Neydi o? Skyrim'de de böyle vampir avcılarına katılıp arbalet veriyordu. Bunda da şeye katılıyoruz. Anaya katılıyoruz. Arbalet aldık. Makaralı arbalet üretmeyi öğrendin. Bunun hasarı ne kadarmış abi? Bir dakika, çanta. 360. Çok da yüksek bir hasarı yok. Ama idare eder ya. Şöyle nişan alıyoruz.
You do not know us, and yet you help us.
Biraz arbaletle oynayacağım.
For what you're doing, brother, the Mother will bless you.
Ana seni kutsasın diyor. Oğlum aracımızın şekline bakar mısınız?
You've risked your life for the sake of the people.
Dayı sen konuşmaya devam et. Ben şu araca bir bakmak istiyorum. 3. seviye. Oo, ben 3. seviyeye geçiyorum arkadaşlar. Güzel.
And you've earned the right to call yourself Faceless. Now, perhaps we owe you an apology, Kyle.
Aracımızı sürelim.
You help us.
Oğlum araç bayağı bir hızlandı lan.
Not entirely trust your intentions.
Anasını satayım, kontrol edemiyorum.
We understand it might be hard to expect someone to embrace the Mother without seeing the sign.
Efsanevi bir şey oldu araç. Kontrolü bayağı zorlaştı ha.
I've got nothing to hide. Okay, my intentions are pure.
Saklayacak bir şeyim yok. İyi niyetlere geldim.
I'm here to help.
Yardım etmek için buradayım.
Make your way to the lake known as the Eye of the Sun.
Güneşin gözü olarak bilinen göle git diyor. Selamun aleyküm.
And you shall receive her blessing.
Artık o patlayıcı dayılar bana sökmez kardeşim.
You to meet with us, Kyle.
Vallahi alt yazıyı okuyamadım arkadaşlar. Onu editlerken okurum da. Bir görev verdi. Darbe testi bilmem ne diyor lan. Kabul edelim mi? Allah belasını vermesin. Öldürülen zombi. Haydi bakalım. Ulan şu görevleri bir yapamadım ya. Ağzınıza tükürdüğümün çocukları.
Uy. Burada bayağı bir zombi var yalnız ha. Ulan lanet olası pislikler. Bu sefer yapacağız galiba görevi. Ve yaptım. Kaç verdi lan? 75 puan diyor. Ne verdi abi? Kazandın senin süren bilmem ne. Ne kazandım lan? Valla ne kazandım anlamadım arkadaşlar. Ağzınıza tükürdüm çocukları. Artık bu bağıran dayılar, koşan dayılar bana sökmez arkadaşlar. 3 level'a getirdim aracımızı. Bunların böyle içinden geçeceğiz. Lanet pisliklerin böyle içinden geçeceğiz. Burada bayağı bir zombi varmış ha. Bunlar korona gibi çoğalmış burada. Şu bayağı sağlam bir zombi. Drift yapıyoruz lan. Lanet pislikler sizi. Saygılar kardeşim, saygılar. Colin McRae'ye hoş geldiniz. Küçükken böyle Colin McRae oynardım arkadaşlar. Ağzına tükürdüm. Patlayan dayılar da gelmiş. Şimdi bağıran dayılar da gelecek. Şenlik var abi, parti var. Öldür öldür bitmiyor. Bak bak, gördünüz mü abi? <laughs> Para sökmez o numaralar. Lanet olsun adamım. Lanet olsun koçum. Lan bir de pis pis vuruyorlar. Ağzına tükürdüm. Oğlum bunlar arkamdan hemen çoğalmışlar lan burada. Lan yalnız 12 level'a getireceğim ha. Harbi 12 level'a getireceğim, dur bakalım. 12 level'a getirelim de şu şeyi açalım lan. Neydi o? Ecellere karşı ultraviyole farları özelliğini açalım arkadaşlar. Yeteneğini açalım. Selamun aleyküm. Krem Baba sağlara geri döndü. Beni özlemişsinizdir bebeklerim. Beni özlemişsinizdir yavrularım. Lanet pislikler sizi. Biraz da şurada ezelim abi. Uy. Saygılar kardeşim. Ağzınıza tükürdümün. Sürüş seviyesi 12 oldu. Güzel. Aha, başarım kazandı. Bunlar sadece okuyamadım. Başarım geldi ha. Seviye 12 oldu. Dur bakalım. Şimdi becerilere gir. Hemen şuradan ultraviyolemizi açalım abi. Bu nasıl kullanıyoruz bilmiyorum ama ultraviyole farlar yükseltmeni, monte etmeni olanak tanır. Galiba bunu özellikleri olarak araca eklememiz gerekiyor. Neyse ona bir bakarız arkadaşlar. Ona sonra bir bakarız. Lanet olası pislikler sizi. Bu arada mekana gelmişiz lan. Mekan burası gözüküyor arkadaşlar. Aa bir dakikadan dur. Şunu bir deneyeceğim lan. Oy! Yo bir şey yapmadı lan, bir dakika.
Oo, bayağı etkili aslında he. Aslında ben bu arbeleti geliştirsem var ya. Arbeleti nasıl geliştireceğim bilmiyorum ama bayağı sağlam duruyor ha. Arbelet. Bayağı adamların içinden geçerim gibime geliyor. Bu arada selamünaleyküm kardeşim. Sizi şöyle bir alayım da kenara. İşim gücüm var, sizle uğraşamayacağım. Buraya nereden girebiliriz? Lan yürü bas git yoluna. Şimdi buraya girmenin bir yolunu bulmam lazım. Şöyle bir tarayalım bakalım buralarda alınacak eşya var mı diye bakıyorum. Şuradan biraz ekipman alalım. Bunun neresinden gireceğim ben ya? Selamun aleyküm kardeşim. Oy, adamı monte ettim lan oraya. Saygılar kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Oğlum şuraya çıksana lan. Buraya niye çıkmıyor bu ha? Krem bazen saçmalıyor arkadaşlar. Ciddi anlamda krem bazen saçmalıyor. Yalnız ben buraya gelmiştim sanki lan. Ben mi yanlış hatırlıyorum abi? Sanki ben buraya gelmiştim. En iyisi ben şu silahı çekeyim. Oğlum burada ne olmuş lan? Burada bir katliam yaratılmış arkadaşlar. Ben mi yarattım acaba bunu? Ben buraya geldim ya. Hatırlıyorum. Burada ben bir çatışma yaşamıştım. Buraya tekrardan geri geldik. Burada ben birileriyle çatışmıştım. Adamlarla çatışmıştım. İnsanlarla çatışmıştım. Zombilerle değil de insanlarla çatışmıştım ama buraya tekrardan niye geldik onu anlamadım. Pompa istasyonuna dön diyor. Bunun girişi nerede lan? Buralarda bir sorun olmuş belli. He, burası su istasyonuydu. Buradan su pompalıyordu şeye. Bölgeye su pompalanıyordu buradan. Şimdi hatırladım lan. Burada tekrardan bir sorun olmuş galiba. İçeri girmenin yolunu bul. Oğlum ne sorun oldu şimdi burada ya? Biz bunu sorunu halletmiştik. Buradan tekrardan bir sorun çıkmış şimdi burada. Burada tekrardan bir sorun çıkmış. İçeri girmenin yolunu buldu ya abi. Nereden bulacağım lan içeri girmenin yolunu? Aç kardeşim. İnşallah burada da yarış kupası istemez. Bu sefer doğru yoldayız gibime geldi. Şuradan devam edelim. Oğlum nefesim bitecek lan. İnşallah şu zombi canlanmıyordur arkadaşlar. Selamun aleyküm kardeşim. İnşallah canlanmıyorsundur. Sevgiler ve saygılar. Biri var lan. Eşkıyalar var abi. Oğlum içeride eşkıyalar var lan. Ne diyor lan bunlar?
He looked better, like cured maybe. Now I know you're lying. Nobody gets their mind back after that kind of shit.
Bir okuyalım bakalım ne diyor.
Telling you, man, seen it with my own eyes. No way. He killed himself.
She died. Kid wound up on the streets. Got it in her head she was a witch hunter or some shit.
Kimden bahsediyorlar acaba?
Who? The second kid? No, dumbass. The first one. Yeah, well, no witches around here. Just fucking zombies. He always drank too much. He got drunk, hit her, she miscarried. Everything went downhill after that. He didn't kill himself. You know so much? Then where is he, huh? You gonna lead the way? In the middle of all this zombie garbage? Are you out of your fucking mind? Ah, fuck it. Pretty soon we'll be rich. Won't have to worry about him and whether he's dead or alive.
Ne zenginliğinden bahsediyor oğlum? Dünya zaten zombilerin istilasına kalmış.
Sounds good. I worry though. You heard about this stranger?
Hala zenginlikten bahsediyor.
Heard about what now?
Her yer zombi götürüyor abi.
Some asshole doing all their dirty work for him.
Adam zengin olmaktan bahsediyor.
If they don't got balls to do something, he steps in. Guns blazing, huh?
Yani zenginliği nerede kullanacak abi? Onu anlatmaya çalışıyorum. Her yer zombi abi.
That's some hero bullshit. Grow the fuck up. That's just what I heard is all. Yeah, you heard bullshit.
Oğlum ne bitmek bitmeyen muhabbetmiş.
Jesus Christ! Will you two shut the fuck up already? Some people are trying to sleep here.
Uyumaya çalışıyorum diyor. Dayı sen uyumaya devam et. Uyumaya devam et sen.
I am gonna sleep now, and you better get some shut-eye too. Who you think's gonna carry all the loot?
Shit.
Merak etme, seni uykunda yakalamazsam ben.
Motherfucker's right. Okay, just stop whining.
Koyunları sayarken beynini patlatacağım.
I'll whine your fucking head off when we're done with this.
Shut up, both of you.
Dayı sen yat yat, sen merak etme, ben bunları hallederim. Sen keyfine bak. Aslında var ya şuradan şöyle kafasına arbelet atmak varmış ama işte ok yok. Şimdi şunlara bir selamun aleyküm diyelim abi. Gizlice gelelim. Ağzına tükürdüğümün tiplere bak. Şöyle arkadan sinsice yaklaşsam beni nereden anlar abi? Anlayamaz. Beni anlayamaz. Selamun aleyküm kardeşim. Ağzına tükürdüğümün lanet pisliği. Aa, ne oluyor lan? Gecikmeli oldu ha. Biraz gecikti vuruşlar. Vurduktan sonra uçmaya başladılar. Biraz gecikme oldu kardeşim, kusura bakma. Korona var. Ulan sen uçmadın mı lan? Allah kahretmesin. Oğlum bunlar niye ölmüyor? Lanet olsun. Oha oha oha. Üstündeki kıyafetler seni kurtaracak mı sanıyorsun lan? Selamun aleyküm. Oy, adamın beynini uçurdum, kafasını kopardım. Saygılar kardeşim, saygılar. Kendine iyi bakıyorsun. Lan ne oluyor? Elektrik gitti anasını satayım. Ulan su sorunu için geldik, bir de şimdi elektrik kesildi arkadaşlar ya. Bunlar kimmiş lan? Bunlarla bir şeyler yapıyorlardı bunlar ama bilmiyorum. Allah belasını vermesin, ödüm koptu.
Oh my God. What's going on? Don't hurt me. I give up.
Ha pardon pardon dayı. Az daha kafanı sıkıyordum lan. Kimsin lan sen?
Turn off that flashlight.
All right. All right, Chief.
Yeminle kafasına sıkıyordum ha.
I've seen this uniform before. You're what's left of Rais's gang, huh?
I don't know exactly. They didn't tell me. I just joined.
Belki aramıza katılabilir ha.
Quit lying, asshole. What are you fuckers doing out here?
I don't know. I don't know.
Bak doğru konuş yoksa kafanı uçururum bak senin.
You understand I'm a hair away from killing you, right?
Okay. I'll talk. But all I know is the boss had a plan. Poison the water supply, loot everybody. Brought some corpses, threw them in the water.
Ha, o sulardaki cesetler onun içinmiş.
Jesus, you sick bastard.
Suyu bunlar pisletmiş.
Who's your boss?
O cesetleri bilerek oraya atmışlar ki suyu
Where is he?
I don't know.
kirletmişler.
I told you, I just joined. I didn't want to do it. I swear.
Pislik kendine de zarar vermiş oldun.
Yeah, just following orders. Let's find out what Jazir has to say about that.
O su bütün insanlığın kaynağı.
See if he's in the mood to hear excuses.
Come on, Chief. Don't do it. They'll fucking lynch me.
Beni linç ederler diyor.
I'm not gonna die. Not like that.
I'm not gonna die. Hadi lan oradan. Lanet olası pislik seni. Saygılar kardeşim. Seninle hiç uğraşmak istemedim. Cidden seninle hiç uğraşmak istemedim. Yani Harran'da zaten bunlarla, bu ağanın köpekleriyle çok uğraştık arkadaşlar. Bir daha buna ekstradan efor sarf etmek istemedim açıkçası. Şimdi ne yapıyoruz burada? Burada ekstradan bir şey var mı diye şöyle bir taradım. Ekstradan bir tek şurada tüp var. Bir de şurada bir çanta varmış. 5 dolar çıktı abi çantadan. Çıka çıka 5 dolar çıktı. Başka bir şey yok gibi. Hah, elektrik buradaymış. Ulan yanında sigorta mı taşıyorsun?
Jazir, I'm at the pumping station.
Crane.
Send some people here ASAP.
Adam yanında sigorta taşıyor lan.
And don't let anyone drink this water.
Tabi bu işleri yapa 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 yanına ekstradan malzeme almış.
Bandits threw corpses into the water. Clean out the bodies and the water should clear up again.
Tesisatçı olmuşuz resmen ya.
You got that?
Of course. Thank you. We'll take care of it as soon as possible.
En kısa zamanda çaresine bakacağız. Bir zahmet onu da sen yap kardeşim. Bir zahmet onu da sen yap yani. Güneşin gözüne ulaş. O ne demek lan? Ha şey. Şu diğer görev. Bu cesetleri temizlemeleri lazım arkadaşlar. Bu cesetleri temizlemeleri lazım. Burayı kapatmışız. Ha, şurada çıkış var, dur. Öbür türlü bu su temizlenmez. Sudaki cesetleri temizlemeden bu su temizlenmez arkadaşlar. Yalnız adam içeri öyle bir girdi ki o son adam. Ağanın adamı. Yemin ediyorum ödüm bokuma karıştı ya. Selamun aleyküm kardeşim. Ne yapıyor lan bu? Dönüşüyor mu bu? Bak dönüştü bak, gördünüz mü arkadaşlar? Saygılar kardeşim. Gel bebeğim gel. Saygılar kardeşim, saygılar. Seni de şöyle yollayayım. Seni de arkadaşının yanına yollayayım. Ağzına tükürdüğümün çocuğu. Sen nereden çıktın lan? <laughs> Yalnız güzel uçtu bu ha. Bu harbiden güzel uçtu. Bunu takdir ediyorum. Canım azalmış, bir can basalım.
Tamamdır. Let's go bebeğim. Bak adam hala ölmedi, görüyorsunuz mu? Oy! O nereden çıktı lan? Abi ağzına tükürdümün çocuğu. Bas kardeşim bas. Hay ağzına tüküreyim Crane. Bir aracı süremiyorsun. Adam geliyor arkamdan. İzmandut dayı geliyor. Şu canımızı fullleyelim. Lanet pislik ya. Dur şu diğer göreve de gideyim lan. Neydi lan diğer görev? Nihayet kutsal törenlerden birine davet edildim. Yok o ona değil, bir dakika dur. Şu zor olana gidelim abi. Hani bu canavar ölümsüz resmen de yazıyordu ya. Ona gidiyoruz. Neymiş bakalım bu canavar? Canavarı gerçekten çok merak ettim. Neredeymiş bu bu arada? Oha bayağı uzakmış lan. Bayağı uzakmış arkadaşlar. Yolumuz biraz uzunmuş. Şu yolu takip edersek hedefimize ulaşırız derken. Abi lanet pislikler patlıyor. Oy! Lanet pislikler patlıyor. Onun patlaması yüzünden cefasını ben çekiyorum ya. Haksızlık var kardeşim ya. Adaletsizlik var ya. Selamun aleyküm kardeşim. Bak bak gene patlayacak. Ağzını tükürdüm şimdi, gene koşan dayılar gelecek. Vallahi bıktım usandım ya. Ben direkt göreve gitmek istiyorum kardeşim. Sizle uğraşmak istemiyorum ya. Koşan dayılar beni takip mi ediyor? Yo. Oğlum sanki rally oynuyorum ha. Afetzede Allah belasını versin. Arabadan atladım lan. Aha koşan dayı geliyor. Selamun aleyküm kardeşim. Sıçtık. <laughs> Harbiden sıçtık, geliyorlar. Kaç abi kaç. 5-6 tane koşan dayı. 10 tane oldular. 10 tane. Kaç kardeşim kaç. Ama kaçamadım abi. Kaçamıyorum çünkü Crane... Lan! Lan! İn lan araçtan. Ağzını tükürdüğün. Yok abi bu akıllanmayacak abi, dur. Gel. Gel. Ağzını tükürdümün çocuğu. Lanet olası pislik seni. Oğlum bak aracın önüne durmayın bak. Lan sen gene mi geldin lan? He? Gene mi geldin? Öldün mü? Öldün mü lan? Ağzına tükürdüm, öldün mü? Yalnız aracımız bayağı sağlam ya. 3. seviyeye yükselttik ya, bir de kasayı da koruduk. Öyle kolay hasar almıyor yani ekipmanlar. Uzun süre götürüyor. Saygılar kardeşim. Selamun aleyküm. Geronimo! Woo!
Resmen rally yapıyoruz be Dying Light'ta, Harran'da Crane babayla rally yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Araç biraz sağa çekiyormuş gibi oldu ama kırsal arazide biraz drift yapıyor araç. Bak bak, pislik pislik patlıyorlar. Koşan dayılarla ben uğraşıyorum ya. Şuradan şöyle uçarak gidersek eğer mekana geldik sayılır. Araç biraz fazla sapıtıyor. Bu tekerlekleri değiştirmek lazım abi. Kırsal arazilerde sürmek için, böyle toprak arazilerde sürmek için teker lazım. Tekerimizi değiştirmek lazım yani. Aa, şurada tüküren dayı var. Selamun aleyküm kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Seni de şöyle yanına yollayayım. Lanet olası. Bir gelemedik mekana ya. Bu mekan ne kadar uzakmış abi. Galiba burası. Bir dakika. Aynen mekana geldik arkadaşlar. Mekana geldik. O ne lan? Aha, patlayan dayı var. Ay senin ağzına tüküreyim. Niye patladın şimdi sen? Niye patladın? Şimdi bunun sorununu ben çekeceğim abi.
Sevmeseydim keşke. Ne seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanamıyorum dedi, bak bak bak. İş verip dedi ortada koydum, aşkıma kıydı bak bak bak.
Sen de git bakalım. Ağzına tükürdümün. Uçak geçti lan. Aha uçak attı. Aha. Drop attı. Dur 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 dur. Araç nerede? Drop attı arkadaşlar, gidiyorum. Go go go. Sizle uğraşamayacağım kardeşim. Go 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 go. Selamun aleyküm. Yalnız orada bir yaratık resmi gibi bir şey gördüm ama. Hadi hayırlısı bakalım. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Bir dakika kardeşim. Şöyle bir yol açarsanız sevinirim. Şu an başka bir iş içindeyim. Lan nereye attı lan bu? Aha burada bir şey var. Telsizde İmdat Gökhan. İmdat neredesin? Hiçbir şey göremiyorum.
Hey, kid, what's going on?
Neredesin? O
Mister! I fell in a hole and my brothers ran away.
Where are your parents?
çukura düştüm diyor lan.
They're dead. I'm scared, mister. There's something in here with me.
Where are you?
Neredesin oğlum?
Warehouse, near the dam. Will you help me? Help me, please.
Barajın orada bir ambarda.
All right, hang on, kid. I'm on my way.
Geliyorum dayan. Geliyorum dayan. Telsizdeki çocuk. Ha bu yan görev. Bu başka bir görevmiş. Neyse ona sonra yaparız abi. Ya da onu mu yapsam lan? Ulan ağzına tüküreyim. Bu evin içinde sandım çocuğu. Ben şu eve sonra bir bakayım ya, dur. Kren ne yapıyorsun Kren? Şu camdan atlama diye bir şey yok mu abi? Yok galiba. Şu ben pakete bir gideyim de paketi çalacaklar abi. Ağanın adamları çalacak. Ağayı öldürdük ama adamları hala yaşıyor abi. Adamları hala Ağanın pislik ideolojilerini sürdürmeye devam ediyor. O yüzden paketi onlardan önce almam lazım. Aha, adın adamları gelmiş bile. Ağzına tüküreyim. Selamun aleyküm kardeşim. O paket sadece bana ait koçum. Bırakıyorsun o paketi. Ulan bir tanesini almışlar ya. Lanet pislikler bir tanesini çoktan almışlar ya. Ah be, bana sadece bir tane kalmış. Görüyor musun şanssızlığı? Neyse. Ver bakalım bunları. Dev kurbağa mı? Oy, balgamlı atıyor bak arabanın üstüne aha geliyor. Aha geliyor. Selamun aleyküm kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun. Adam balgamlı atıyor ya. Ne varmış lan burada? Ne oluyor lan? Oy, TÜKÜREN DAYININ ABİSİ bu. TÜKÜREN DAYININ abisi var lan burada. O ne lan öyle? İlk defa görüyorum bunu ben he. Bu ne lan? Ağzına tüküreyim. Bu ne böyle? Saygılar dayı, saygılar. Oğlum TÜKÜREN DAYININ abisi var lan. Bir tükürsün bakalım ne kadar tükürüyor. Bir canımı fullleyeyim. Tükür lan bir. Aa, çok hasar vermiyor ki. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? He? Allah'ın fosilleri. Yalnız TÜKÜREN dayı kadar, yani TÜKÜREN dayı da fazla hasar vermiyor. Ama seri tükürüyor ha. Güzel tükürüyorsun kardeşim. O ağzında ne çıkarıyorsun lan sen? Abi ağzından çıkardığı şeye bak. İğrenç. İğrençsin kardeşim. İğrençsin. Harbiden iğrençsin. Lanet girsin sana. Ne iğrenç bir adam bu ya. Bir dakika dur. Şunu ver. Şunu şuraya yanına at. Ağzına tükürdümün çocuğu. Hiçbir şey olmadı lan. Lanet pisliğe hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Oğlum ağzına ne çıkarıyor lan o? Dojlayamıyorum da ha. Nereye gidersem oraya sıkıyor. Dojlayamıyoruz da.
Selamun aleyküm kardeşim. Bak bak, Allah belasını vermesin. Fena tükürüyor ha. Buradan da tükürecek mi? Buradan vuramıyor. Ne oldu lan, buradan vuramıyorsun bakıyorum. Senin ben tipine. Senin ben tipine tüküreyim. Aha balgam atıyor. Aha balgam geliyor. Abi bir de bunun abisi de varmış burada ya. Sevgilerdi kardeşim, sevgiler. Saygılar kardeşim. Aha mermi bitti lan. Şu A'nın silahına geçelim. Mermi bitti abi. Saygılar kardeşim, saygılar. Heh, şimdi öldü. Yalnız şu kısım var ya, inanılmaz derecede zehirli arkadaşlar. Şundan daha fazla hasar veriyor şu bölge. Şunu bir araştıralım bakalım. 35 gold mu? Ödül. Çanta dolu, bu ne? Molotov kokteyli al. Neyse arkadaşlar, o zaman şu güzel göl kenarında bu bölümün, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde şu çocuğa yardım edeceğiz. Çok merak ettim bu çocuk kimmiş, neyin nesiymiş, kimin fesiymiş. Şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.